kapattım. Şu kapattım arkadaşlar gördüğünüz gibi siren kapattım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Dur şöyle dödelim. Senin hızlı ben niye kapak etmiyorum? Boş ya kapalı mı geldi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi siren kapının ağzına girdik. Arkadaşlar bunu yapılması çok zor. Ben ben yaptım. Çok zor yaptım. İki gündür yapamamıştım. Şimdi yaptım. Şimdi yaptı. Bakın yaptım. arkadaşlar bu oyunu ne kadar Akşam akşam. <laughs> Aha. Arkadaşlar girdik bakalım neler var mı? Şuraya girdik. Hemen <laughs> yüzünü Arkadaşlar <laughs> bir yere geldik. <laughs> Hangi yerden çıkılıyor? Kokuda çok gizli yerlerdi. Kokuda şey ateş. O <laughs> süren kafalı yere gitmediğim gün. Ben nereden gelmiştim bunu mu? Hı hı. Ma bu da. Adam kafa gitmiyor? Boş boş yak fenerdi şimdi boş bu. Boş fenerdi boş boş yak. Seni öldürür. Evet. Ha evet. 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 bak yine buraya gelmiş. Neden yangın var? <laughs> uş, bu nereden var? Bu. Aa sen şey da Zeynian görmüştü. Biz burada Vay Ver gideyim. Arkadaşlar sen kafa. Ver gideyim. Bak. Tam ver gideyim. Ver, mi? mi? Buraya gidiyoruz. Geri Hayır. Geri çıkacaksın. mı? Oha ne kaldım geçmiş. Kan neden kanlar? Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Abone olmayı unutmayınız. <laughs>